Devlet neden izin verdi diyorlar. İktidar neden izin verdi diyorlar. Biz devlete güvendik, hata mı yaptık diyorlar. Oraya giriyorlar, paralarını yatırmışlar. Üçkağıtçılık falan yapmıyorlar. Kapkaçakçılık yapmıyorlar. Hırsızlık yapmıyorlar. Kazançlarıyla, alın terleriyle çocuklarına miras olarak ev bırakmak istiyorlar. Tek dertleri bu. Paralarını ödüyorlar. Aradan yıllar geçiyor. İktidar diyor ki bir dakika, bu şirketlerin bu yapısıyla bu iş yürümez. Keşke bunu o şirketler kurulup da yol almadan, insanlar mağdur duruma düşmeden yapsaydı. Gelinen noktada. Ne yapıyor? TMSF el koyuyor. TMSF 21 şirkete el koyuyor. Diyor ki 6 ay var sana, 6 ay veriyorum. Sen kurumsal yapını benim dediğim normlara getir, ben seni kabul edeceğim diyorsun. Daha 3 ay geçmiş. 3 ay geçtikten sonra daha 3 ay var. Sen hangi sahipte 21 şirketi TMSF'ye geçiriyorsun? Ve oraya üye olan mağdurları daha da mağdur bir noktaya getiriyorsun. Doğru mu bu? Hayır değil. Sen neyi güvence altına alıyorsun? Şirketlerle olan ilişkilerini güvence altına alıyorsun. Peki mağdurlar? Mağdurların haklarını güvence altına alıyor musun? Onlar diyorlar ki hayır. Bizim hakkımızı güvence hakkına almıyorlar. Neden? Yatırdığımız kapora var. O kapora bize iade edilmiyor. Orada kaybettiğimiz paralar var ve bir zaman var, zaman. O zaman da yok olup gidiyor. Peki biz ev sahibi olmak istedik. Siz bize diyorsunuz ki size iki yol gösteriyoruz. Bu iki yolu kabul ederseniz edersiniz, etmezseniz başka bizim yapabileceğimiz bir şey yok diyorsunuz. Biz de buradan diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak mesele kavga etmek değil, bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Bunlar bizim vatandaşlarımız. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları. Yasa koyucular kim? Milletvekilleri. Biz kimiz? Milletvekilleriyiz. İşte genel kurul orada. İktidar, milletvekilleri, muhalefet milletvekilleri ortak bir önerge verelim. Evin mağdurlarının bütün bu süreç içerisindeki mağduriyetlerini güvence altına alalım. Çok zor bir şey mi? Kötü bir şey mi yapmış oluruz? Hayır. Kim için yapmış oluruz? Vatandaşımız için yapmış oluruz. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi hazır. Bunun için muhalefet partileri hazır. Cumhur İttifakı'nın evet demesi yeterli. Bunu sonuna kadar bu mücadeleyi vereceğiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onların mağduriyetinin giderilmesi için mücadelemize devam edeceğiz.
Değerli arkadaşlarım, biz ne dersek o oluyor. Ama bundan memnun muyuz? Hayır, memnun değiliz. Biz diyoruz ki bu asgari ücret yetmez. Keşke yetseydi. Keşke insanlar bu asgari ücretle yeteri kadar hayatlarını mutlu ve refah içerisinde sürdürebilselerdi. Yeniden belirleyin dedik. İşte o noktaya iktidar geldi. Çok kısa zamanda uyguladıkları politikalar yüzünden asgari ücret eridi, bitti, açlık sınırının altında kaldı. Şimdi onlara tekrar bir fiyat belirlemesi yapılması gerekiyor. Neden? Çocuklar yatağa aç girmesin diye. Hiçbir çocuk gözü yaşlı olmasın, anneler babalar ondan dolayı da mağdur kalmasınlar diye. Tek isteğimiz bu. Peki ekonomi politikaları yüzünden fiyatlar fırlandı. Bu fırlayan fiyatları derhal geriye çekmek mümkün müdür? Değildir. Nedeni iktidar. Ama biz dedik ki vergileri indirin dedik. Vergileri indirirseniz vatandaş biraz olsun nefes alır dedik. Bunu söyledik, siz şimdi o noktaya geldiniz. Şimdi de diyoruz ki siz gitmezseniz dertler bitmez. Olmuyor, yapamıyorsunuz. 20 yıldan beri bu ülkeyi yönetmeye çalışıyorsunuz. Bu ülkenin bereketleri toprakları var. İnsanları tarım ürünlerine muhtaç, dünyadan da ithal eder hale getirdiniz. Bu doğru değil. Bu milletin bu şekilde mağdur duruma düşürülmesi doğru değil. Fabrikalarımız var, iş insanlarımız var. Dünya ile rekabet edebilecek gençlerimiz var. Siz onların ellerini kollarını bağladınız. Gençlerimizin %70'i Türkiye'den ayrılmak istiyor. Başka ülkede yaşamak istiyor. Neden? Nedeni sizsiniz. Çare var mı? Çare var. Gençlerimizin eğitim alanında tamamen destekleyeceksiniz. Onların Türkiye'de üniversiteleri bitirmelerini, dünyadan master, doktora yapmalarını ve Türkiye'de fabrikalar kurarak, üretim yaparak, yüksek teknolojiyle üretim yaparak Türkiye'nin tekrar güçlü bir devlet olmasını sağlayabilir miyiz? Sağlarız. Önündeki engel AKP iktidarı. Önündeki engel Recep Tayyip Erdoğan'dır. Şimdi bütün bunları halledebilmemiz için bir an önce sandığa gitmemiz gerekiyor. Ama sandığa gitmek istemeyenler var. Örneğin kim? Örneğin Süleyman Soylu gibi insanlar. Hani bir insan bir ordunun içerisine girip de nifak sokar da orduyu birbirine düşürür derler ya. İşte tam da bunun karşılığı Süleyman Soylu'dur. Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı döneminde yaptıklarıyla gerçekten ibret verici bir noktaya gelmiştir.
Biz anlatıyoruz, insanlar dinliyorlar ancak iktidar susuyor. Kara para akladığı iddia edilen ve yurt dışında kendisiyle arama kararı çıkartılan insanlarla odasında görüşen kişinin adı Süleyman Soylu'dur. O kişiyi devletin yapısıyla birlikte yurt dışına kaçırdığını bütçe komisyonunda itiraf eden kişi Süleyman Soylu'dur. Bir mafya liderinin bir siyasetçiye 10 bin dolar rüşvet verdiğini itiraf edip o siyasetçiyle ilgili hiçbir şey yapmayan Süleyman Soylu'dur. Yakalanan tonlarca, tonlarca kokainin gerçek patronunu gizleyen ama o arada hiç bu işle alakası olmayan insanları yakalayıp cezaevine koyan Süleyman Soylu'dur. Süleyman Soylu fitne, fesat, iftira yoluyla Türkiye'de kargaşa yaratmak istiyor. Ne diyor? Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer millet genel başkanlarımızla ilgili Altılı İttifak'ın ortak bildirisiyle ilgili diyor ki bir büyükelçi bir büyükelçiye gitti. Evet, tekerleme gibi, o ondan yaptırım istedi falan filan, izin aldı falan. Şimdi ben buradan sana senin gözünün içine baka baka sesleniyorum. Bu doğruysa gereğini yap. Gerçi sen uyuşturucu baronları için gereğini yapmadın. Kara para aklayanlarla ilgili gereğini yapmadın. Mafya liderleriyle ilgili gereğini yapmadın. Sana bu konuda güvenmiyorum. Ama bu konu gerçekten doğruysa gereğini yap. Eğer gereğini yapmazsan şerefsizsin. Eğer gereğini yapmazsan ahlaksız bir adamsın. Eğer gereğini yapmazsan yalancı bir adamsın. Bütün bunları mahkemeye ver. Orada ben senin bu sıfatlara layık olduğunu kanıtlayayım. Ya gereğini yap ya da bu sıfatların muhatabı kesinlikle sensin. Sen kendin gibi mi sanıyorsun Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefet liderlerini? Sen kendin gibi sanıyorsun. Sen Cumhuriyet Halk Partisi'nde ufacık bir lekeyi onlara dokunduramazsın. Sen kendi partisinin lideri olup kendi partisini satan bir bakanlık uğruna kendisini destekleyen vatandaşlarına arkasını dönen bir kişinin tetikçiliğini yapan Kendi bulunduğun İçişleri Bakanlığı'nda da bir tek İçişleri ile ilgili makale okumadan buraya getirdim diye liyakatsizliğini itiraf eden bir kişisin. Senin sözünün Türkiye'de hükmü yok. Sarayda olabilir. Ama bugün bu yaptıklarının hesabını Türkiye Cumhuriyeti'nde vereceksin. Sorusu olanlar var mı arkadaşlar? Yok. Teşekkür ediyorum.
Ve söylediğimiz gibi hızlıca bir basın açıklamasına imza attı Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Özkoç. Çünkü gözler artık Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda. Seçim yasası teklifi dün görüşülmeye başlandı. Bugün devam edecek. 17 saatte komisyondan geçti ve CHP adına söylenenleri dinledik. Hemen öncesinde Sayın Akbaşoğlu, Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili konuştu. Emin Akbaşoğlu der ki 3600 ek gösterge düzenlemesini Temmuz'a kadar çıkaracağız. Ayrıca emekli maaşları ile ilgili, memur maaşları ile ilgili 1 Temmuz itibariyle bir artış olacak dedi. Arkasına bununla ilgili asgari ücreti, EYT'li kardeşlerimiz dedi, onlarla da helalleşeceğiz dedi. Şimdi Temmuz